Şimdi zahire bölümümüzden bir adet makarna. Domates salçası. Isot. Biber salçası. Zeytinyağı. Tuz. Yok, bu tuz değil. Bu zararlı tuz. Bu faydalı tuzdan alıyoruz. Haydi yemek. Ama naneyi unutmuşuz. Gönlü kalmasın, azıcık da karabiber. Dolabımıza tüpümüzü koyduk. Malzememizi almaya gidelim. Malzememiz hazır. Suyumuzu koyduk. Kaynamasını bekleyeceğiz. Soğan ve sarımsak kış aylarında antibiyotik olmazsa olmaz. Bu kadar malzemeyi çekiciden Dorse'nin dolabına taşımamın nedeni yurt dışında çalışmaya başlamadan evvel sürekli dorse değişimi var. Dorse şu anda en fazla 3 gün 4 gün bende kaldığı için, ki şu an 1-2 günle sınırlı. O yüzden her şeyi çekicide tutuyorum. Bütün eşyalarımı. Çok da zor olmuyor yani. Makarnamızı attık. Makarnamız olmak üzere. Çok az kaldı. Makarnamızı süzdük. Sosumuzu yapmaya başlayacağız. Bulaşığımızı yıkayalım. Suyumuzu bir çeksin. Tereyağımızı koyalım. Şimdi soğanlar ve sarımsak. Şimdi bunların hepsinden. Muhteşem bir sos oldu. Şimdi makarnayı koyacağız. Makarnamız efsane bir şekilde hazır arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Maalesef arabanın içinde yiyorum. Soğuk, çok soğuk olduğu için.